Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz İddaa Kod Şikesi kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size <clears throat> yine bir adet güzel bir şike vereceğiz. Şikeyi vermeden önce arkadaşlar bugün e, ücretli kupon alan arkadaşlar bol harcamalar e, kuponlarımız gelmiştir. Toplam üç adet on ile elli oran arası, elli ve yüz oran arası, yüz ve iki yüz oran arası e, alan bütün herkes bol harcamalar, herkese hayırlı kandiller, herkesin kandili mübarek olsun arkadaşlar. Şimdi şikemize geçelim arkadaşlar. Bugün ise size üç iki kod şikesini vereceğim. Yine oranlarla bağlantılı bir şekilde vereceğim. Zaten bugün verdiğimiz maçlar arasında e, mevcut. Tottenham maçından size örnek gösterelim. Bakmanız gereken toplam iki var arkadaşlar. Ee, onu da şimdi şu şekilde açıklayayım size. Şuradan göstereyim. ikiden bir oranı yirmi sekiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. birden iki oranı ve yirmi. Gördüğünüz gibi. ikiden bir yirmi sekiz, birden iki oranı yirmi. Şimdi skor kısmına gelip üç iki oranları aynı ya da hangisi daha düşükse arkadaşlar ikiden birden veya birden ikiden oranından hangisi daha düşükse o gelir arkadaşlar. üç iki bu şekildedir. Yani birden iki oran arkadaşlar yirmi oran. üç iki oranı ise yirmi bir. ikiden bir yirmi sekiz oran. üç iki oranı yine yirmi sekiz. Bu oranlar aynı olabilir. Aynı olabilir. Şimdi kodları da vereceğim zaten. Oranlar aynı olabilir arkadaşlar. üç iki oranları birden iki ve ikiden birden daha düşük olursa daha iyi olur. Oranlarımız bu şekilde. Ve kodlarımız da şu şekilde ilerliyor. Ben sadece size şu an üç ikinin beş yüz tane kod yazılış şekli varsa sadece bir tanesini veriyorum. O da onda dokuzluk şekilde. onda onluğunu yani yüzde yüzlüğünü vermiyorum. onda dokuz yaparsınız bültende bulduğunuz zaman. Bu şekilde paylaşıyorum sizlerle. yüzde yüz olanı zaten kimse vermez. O yüzden ben de vermiyorum. Kendim kullanıyorum.
Şimdi arkadaşlar e, kodlar şunlar: sıfır, altı, bir ve üç. sıfır, altı, bir, üç. Arkadaşlar kodların e, sıralaması yok. E, yüzde yüz olan kodların sıralaması var. Onlar da zaten beş kodlu. Ben size dört haneli kodları veriyorum. sıfır, bir, üç ve altı kodunu görüp e, oranlarla uyuştuğu zaman üç iki bahsini alabilirsiniz. Ya da iki buçuk üst e, basit olarak veya karşılıklı gol var e, veya taraf bahsi iki iki buçuk üst, maç sonu iki iki buçuk üst e, bu şekilde olabilir. Maçımız iki iki. O şekilde bahis alabilirsiniz. Genelde ortalama oranlar e, yirmi, yirmi beş, otuza kadar çıkıyor arkadaşlar. Yüksek oranın kodları, e, oranları farklıdır zaten. Şu şekilde ikiden bir on yedi arkadaşlar. birden iki elli oran gördüğünüz gibi. üç iki yirmi bir, üç iki oranı elli görüyorsunuz. Kodlarımız bir, üç, altı. Ee, buradaki kodlarımız farklı arkadaşlar. Dediğim gibi e, beş yüz veya bin tane üç iki kodu varsa ben sadece içlerinden size bir tanesini verdim. O da onda dokuz şeklinde. Kendiniz de araştırıp bakar bulursunuz artık bir şekilde. üç iki yirmi altı, üç iki yirmi sekiz, yirmi altıya yirmi dört. Ee, olay bu kadar basit arkadaşlar. WhatsApp iletişim attım arkadaşlar. Yarınki ücretli kuponlarım için. Ee, on oran ve elli oran arası iki yüz T L'dir. elli ve yüz oran arası beş yüz T L'dir. yüz ve iki yüz oran arası bin T L'dir arkadaşlar. Ulaşabileceğiniz yer e, sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir. WhatsApp'tan mesaj atarak kuponlardan ücretli bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ücretsiz kupon istemeyin. E, vermiyorum. Zaten verecek olursam kendim burada paylaşırım. Ta- beni takip edenler e, oynayıp oradan kazanırsınız arkadaşlar. E, o şekilde de mesaj atmayın abi kupon kupon. E, kumar oynuyorsunuz. Hayır kurumu değiliz. Yani devlet makamlarına başvurun. İhtiyacınız varsa paraya oralara gidin arkadaşlar.
Benden yardım istemeyin. Şu an şu şekilde arkadaşlar. Eğer para kazanacaksanız bunun bir karşılığı olur. Yani e, sigara içiyorsanız markete gider parasını öder, zevkini içersiniz. E, bu oyun da böyle arkadaşlar. Oturduğun yerden emek vermeden para kazanıyorsan, kazanmak istiyorsan karşılığını vereceksin, kazanacaksın. Olay budur arkadaşlar. Yani iki yüz, üç yüz, beş yüz liranın e, zaten hiçbir yerde dolandırıcı olmaz. Ayrıca e, cezası çekilmez arkadaşlar. Yani boş işler onlar. Gerçi görüyorum YouTube'da çok kişi var öyle de. Boş insanlar arkadaşlar onlar. Neyse, herkese hayırlı kandiller. Fazla uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi yarınki kuponlarım yine üç adet, hepsi de mevcuttur. on ve elli oran arası iki yüz elli, iki yüz T L'dir. elli ve yüz oran arası beş yüz T L. yüz ve iki yüz oran arası bin T L'dir arkadaşlar. Alacak olan arkadaş şimdiden yine hayırlı harcamalar, bol kazançlar. Kendinize iyi bakın.